Hoş geldiniz. Bugün üniversite tercihleri yaparken hangi bölümlerinin kesinlikle yazılmaması gerektiğinden bahsedelim. Senelerdir aklımda olan bir videoydu. Uzun süredir listemde duruyordu. Tercih dönemi olduğunu fark ettim. Dedim ki bu videoyu hızlıca yapıp aradan çıkarayım ki daha fazla kişi hata yapmaktan dönsün. Kendi mezun olduğum fakültenin bölümlerini iyi biliyorum. Çünkü tüm bölümlerin birbirleriyle çok fazla ortak dersleri vardı. Bu yüzden benim düştüğüm hataya düşmeyin diye bu bölümlerin işleyişini anlatacağım. Ve bu fakülte dışında da birkaç tane kesinlikle kotası dolmuş ve sizi işsiz bırakacak bölüm ismi vereceğim. Bu videonun miladı geçmez. En az on senelik son kullanma tarihi var. Çünkü bu bölümlerin arz talep dengesizliği hep devam edecek. İlk olarak İletişim Fakültesinden uzak durun. Benim mezun olduğum fakülte kendisi. Sözel bir bölüm olduğu için ve puan buralara yettiği için ve açıkta kalmak istenmediğinden ötürü sözelciler tarafından mecburen seçiliyor bu fakülte. Lütfen açıkta kalın, en az dört senenizi kurtarın. Her sene korkunç sayıda mezun veriyorlar ve Türkiye'de bu kadar çok talebi istihdam edebilecek sayıda geleneksel ve yeni medya kuruluşu yok. Sıra sıra İletişim Fakültesi bölümlerini anlatayım. Not alın. Seçilmeyecek bölüm bir. Görsel iletişim tasarımı. Okulda bir tane bilgisayar laboratuvarı oluyor. Diğer tüm fakülte bölümleri topluca bu arkadaşlarla ortak ders alıyor. Görsel düzenleme uygulamaları öğretiyorlar. Adobe Photoshop, Illustrator ve InDesign ağırlıklı dersler işleniyor. Sinema televizyoncusun, hiçbir alakan yok ama sen de bu programları öğreniyorsun. Bunlar kartvizit yapma, logo tasarlama, sticker yapma gibi gayelerle üretiliyor. Bu mesleği seçerseniz birilerinin altında aşırı düşük maaşla çalışır, ayrı eve bile çıkamazsınız. Kendi online business'ımı kurarım diyorsanız Fiverr, Bionluk gibi sitelerden müşteri almayı beklemeyin. Korkunç bir yığılma var ve size yeni üye olarak iki bin yirmi dörtte kimse sipariş vermeyecek. Herkes bu tarz online müşteri kovalanan sitelerde köşesini kaptı. Tek tük sipariş almanız hiç almamanızdan daha iyi. Çünkü şahıs şirketi kurup zorunlu Bağkur ve gelir vergisi ödemeniz gerek. Yoksa bu sitelerden iş almak yasal değil. Çünkü I B A N'ınıza yatan paraların hesabını veremezsiniz. Kaldı ki artık herkes kartvizitini, logosunu kendi zevkine göre yapay zekaya tasarlatmaya başladı. Yapay zekanın ilk işsiz bırakacağı bölümlerin başında görsel iletişim tasarımı gibi görsel tasarım bölümleri var. Kendi fiziksel işinizi kuracak sermayeniz varsa bile saha tecrübeniz olmadan ve birileri altında ezilmeden bunu yapmanız pek işe yaramaz. En son bu bölümleri bir bütün olarak anlatacağım. Seçilmeyecek bölüm iki, halkla ilişkiler ve reklamcılık. Ağırlıklı olarak reklamcılık üzerine eğitim veriliyor bu bölümlerde. Bu yüzden de az önce söylediğim Adobe programlarını ve bunun üstüne kurgu yapmayı öğretmek için Adobe Premiere gibi bir program kullandırtırlar derslerde. Sektörde bu mezun sayısını karşılayacak sayıda reklam ajansı tabii ki de yok. Bu bölümlerdeki torpil olayını birazdan topluca anlatacağım. Bu bölümün de kaderi görsel iletişim tasarımı ile aynı. Ek olarak reklam vermek isteyen müşterilere Google S E O gibi hizmetler vermeyi öğretiyorlar. Arama motorunda müşterinizi nasıl ilk sıralarda çıkartırsınız gibi bir şey. Bireysel müşteri kovalamaya çalışmak ve Bağkur'u bile karşılayacak kadar kazanılamayacağı için astarından ötürü ceketin pahalıya gelmesi ve kazanmadığınız paranın vergisini ödemek zorunda olacağınızdan ötürü daha başlamadan bırakacaksınız. Network'ünüz yok, Oluşması için zamanınız da yok. İlk yatan para vergilendirilmek zorunda. Güncel giderlerle her aya sıfırdan kafadan sekiz dokuz bin T L zararla başlayacaksınız. Asgari ücret on yedi bin lira. Yeni mezun ve hiçbir müşteri profili olmayacak olan birisinin ilk aydan itibaren ne kadar online iş alması gerektiğini siz düşünün. İşin halkla ilişkiler kısmına gelince uzun bir süre boyunca sırf kızlı erkekli ortam var diye bol oynaşmalı, yiyişmeli, dersleri fazla kasmayan rahat bir üniversite hayatı yaşayalım, gezip tozalım diye bu bölümü aşırı sayıda seçenler oldu zamanında. Evet, gerçekten de meslek hiç umurlarında olmadı bu insanların. Tercih zamanları okuduğum bölümün Facebook gruplarına gelip ortam var mı diye açıktan açığa soran onlarca uçkur meraklısı erkek geldi. Bazıları ortamdan kastın ne diye ağzını arayınca eteğindeki taşları döktü bu tipler. E, kampüs nasıl, kızlar nasıl, çok kız var mı diye soran ve gruptaki öğrenciler tarafından güzelce azarlanan çok fazla sapık erkek oldu. Uzun bir süre erkekler sırf bol cinsellik dolu bir üniversite hayatı olsun diye, kızlar da rahat bir üniversite ortamı olsun da festival festival gezip elektro müzik dinleyelim diye bu bölümleri balık istifi doldurunca şimdiki nesile bu bölümü okuyup para kazanacak bir ekmek kapısı kalmamış oldu. Seçilmeyecek bölüm üç. Radyo, televizyon ve sinema. Tabii ki de benim bölümüm. İşsizlik garantili. Fakülte içinde R T S diye kısaltırlar adını bunun. Bu bölümün öğrencilerine az önce söylediğim tüm Adobe'leri öğretiyorlar ama hiçbirisi detaylı değil. Programa hakim bir şekilde mezun olamayacaksınız. Ben bu bölümü okumadan önce iki üç senelik evde kendi merakımdan bir Adobe After Effects deneyimim olduğu için zaten kurgu programına hakimdim. Okulun bir öğretme başarısı yok. İşinizi sadece okula bırakırsanız hiçbir Adobe programını öğrenerek mezun olmayacaksınız. Ben sırf dublaj yapmak istediğim için radyoda diksiyon vesaire öğretirler diye bu bölümü seçmiştim. Esasında dublaj işini tiyatrocular yapıyor ülkemizde. Ben de sırf dublaj için tiyatro istemiştim. Bu yüzden aynı sene iki farklı üniversitenin tiyatro yetenek sınavına girip kazanamayınca hali hazırda tercihimin tuttuğu bu bölüm var diye bari kaydolayım diye düşündüm. Benim bu bataklık bölüme düşme hikayem de kısaca bu. Diğer iletişim fakültesi bölümlerini bitireyim, bu bölüme döneceğim. Çünkü hepsini toptan anlatmam gerek. Kaderleri aynı. Seçilmeyecek bölüm dört. Yeni medya ve iletişim veya yeni medya ve gazetecilik. Gazetecilik diye bir olay artık kalmadığı için bölümün adını çoğunlukla değiştirip yeni medya ve iletişim yapıyorlar artık. Çünkü geleneksel medya öldü gibi bir şey. Çok mezun var ve kaç farklı gazete var ki zaten. İşin yeni medya ayağı dümdüz diğer iletişim fakültesi bölümleriyle ortak ders. Aynı Adobe programları, aynı sözel olan içeri bomboş ortak amfi dersleri. İletişim üzerine dört sene boyunca o kadar çok günümüz sektöründe hiçbir karşılığı olmayan ders var ki sırf kredi doldurmak için ders programı dolu gözüksün diye koyulmuş dersler bunlar. Hala Shannon Weaver modeli falan anlatıp duruyorlar. Sektörde kesinlikle karşınıza çıkmayacak gereksiz derslerle dolu bir dört sene geçireceksiniz iletişim fakültesinde. Şimdi iletişim fakültesi mezunlarının genel işleyişini anlatayım. Öncelikle iletişim ve medya sektöründe kesinlikle diploma sorulmaz. Tüm iletişim fakültesinin gereksizliğinin sebebi bu aslında. Hiç kimse sizi işe alırken sizden diploma beklemeyecek. Ben henüz bu bölümü okurken derste şöyle bir söz geçmişti. T R T'de çalışan yirmi bin kişilik personelden on yedi bin tanesi hayatında hiç bir iletişim fakültesinin önünden bile geçmemiş. Bu bir Bizzat içeriden bilgi. Yani açık ara en üniversite diploması şartı aranmadan işçi alınan fakülte diyebiliriz iletişim fakültesi için. Az önce söylediğim tüm iletişim fakültesi bölümlerini hiç okuluna gitmeden bir ay boyunca sektörde çalışsanız okulda dört yılda öğretilenin çok daha fazlasını öğreneceksiniz. Bu yüzden diyorum dört yılınız dümdüz çöpe gidecek diye. Torpiliniz yoksa hiç kimse sizi işe almayacak. En yeni mezun düşmanı sektör diyebilirim. Herkes kendi tanıdığını işe alıyor. Yetiştirmek üzere eleman arayan tek tük ilan bulursanız asgari ücrete senelerce çalıştırıp angarya tüm işleri iteleyecek bir köle arıyorlardır. Başvurmadan önce aklınızda bulunsun. Önce iş bulamayacağınız için size kendi kendine gökten beş on senelik tecrübe yağmasını dilemeniz gerek. Siz yirmi iki yirmi üç yaşına gelip bu bölümlerden mezun olup iş arayacaksınız. Ama kadroları o bölümü hiç okumayıp on sekiz yaşından yirmi üç yaşına kadar alaylı olarak o sektörde çoktan beş sene tecrübesini kazanmış kişileri işe alacaklar. Yani siz bu işin okulunu okuduğunuz halde mezun olduktan sonra sıfırdan bu mesleği öğrenmeniz gerekirken o torpilliler liseyi bitirdiği anda akrabaları tarafından sektöre alınıp yetiştiriliyor. Siz de mezun olunca fırsat eşitliği bekliyorsunuz. Bu kadar uzun anlatmamın sebebi bu sektörlerin kirli yüzünü içeriden birisinden iyice dinleyin ki bir anlık boşluğa düşüp gözünüzü karartıp yazmayın. Radyo televizyon üzerinden bütün iletişim fakültesi işleyişini özetleyeyim. Ben üniversite hocamın torpili olmadan staj bile bulamadım. Az kalsın sırf stajdan ötürü okulum uzayacaktı. Çok fazla sinema televizyon meraklısı var. İyi dinleyin ki mağdur olmayın. Bir avuç radyo var. Staj için radyoları arayacaksanız telefonu bir güvenlik görevlisi açacak ve size kardeş buraya gelen bir tane D J var, o da aydan aya gelip programa yeni şarkı listesi yükleyip gidiyor, stajlık bir durum yok diyecek. En ünlüsünden en yereline kadar tüm radyo televizyon kanalları için torpili olmayana kapılar kapalı. Ben staj bulamam diye Şubat ayından beri yaz stajım için ne kadar özel ve yerel televizyon kanalı varsa aramışımdır. En çarpıcı örneği anlatayım ki gerisini siz hesap edin. Kanal D ve A T V'yi aradığımda bana henüz yaz sezonu stajyer alımlarının başlamadığını, Haziran ayı gelince Kariyer nokta net üzerinden ilanları yayınlayacaklarını düzenli olarak takip etmem gerektiğini söylediler. Onların benden beklediği gibi Temmuz stajını ayarlamayı Haziran'ı bırakmak gibi bir akılsızlık yapmayacağım için Şubat'tan beri neredeyse her gün Kariyer nokta net ilanlarına baktım. Mayıs'a kadar aradım. Mayıs'ta Kanal D'yi tekrar aradım. Biz Kariyer nokta net'e ilan verdik, stajyerleri çoktan seçtik, kontenjan doldu dediler. Sıkı sıkıya takip ediyorum, gözümden kaçma ihtimali yok. Bir tane bile stajyer ilanı açmadılar. Telefonda yalan söyleyip daha Haziran gelmeden ortaya bir fırsat eşitliği bile sunulmayan, dışarıya bir ilan bile açma zahmetine girmeden dümdüz kendi tanıdıklarını çoktan staja sokmuşlar bile. Bu sektörde staj bulurken bile durum böyle. Mezun olunca siz düşünün. Yapım şirketlerine gideceksiniz. Diplomanıza bakmayacaklar bile. Çektiğiniz belgeselleri, kısa filmlerinizi bir C D'nin içine koyup C V dosyanızla birlikte onlara teslim etmek isteyeceksiniz. Umurlarında bile olmayacak. Bölgesel bir film festivalinde bir dereceniz yoksa tanıdıksız Sinema televizyon setlerine girmeyi beklemeyin. En ufak bir teknik eleman veya beyin takımında bir ihtiyaç olduğunda birbirlerine boşta tanıdık kim var arasana diye sorup anında kendi içlerinde o kadroyu hallediyorlar. Hiçbirisi mektepli değil bu insanların. Tamamen alaylı olarak setlerde yetişmişler. Ben bu bölümü bitireli altı sene oldu. Kanada'ya kadar gittim. Toronto'ya yapım şirketlerine elden C V vermeye. Orada da kapı duvar. Dünyanın her yerinde sinema televizyon setleri torpille dönüyor. Mesele özel üniversitelerin yaratmış olduğu aşırı yüksek arz talep dengesizliği de değil bu sektörde. Medya sektörü dümdüz adamcılık üzerinden dönüyor. Her sektör öyle ama medyanın hiç affı yok. Çünkü adamlar bir bölümü milyonlarca liralık dizi çekerken işe tecrübesiz kameraman alamaz. En son gittim silahlı özel güvenlik görevlisi kartı aldım. Düşünün medya sektörü nasıl bir yer. Bunlar iki kardeş bölümdür. Radyo, televizyon, sinema ve sinema televizyon. Mezunları ya eşi dostu varsa araya sokup kendisine iş bağlar ya gider benim gibi YouTube, Kick gibi video çekip canlı yayın yapmaya çalışırlar. O da tutmazsa bende olduğu gibi gider alanı dışında fazla vasıf gerektirmeyen başka işler yapmaya başlar ve diplomalı mesleğine hiçbir zaman geri dönmez. Medya mesleklerinin hiçbir tanesi iletişim fakültesi diploması gerektirmez. İlla da bu tasarım işlerini yapacağım diyorsanız liseden mezun olduktan sonra ailenizden birkaç sene isteyin. Evde YouTube eğitim videolarından birkaç ayda çok iyi seviyede bu programları öğrenebilirsiniz. İnternetten öğrenin. Evde deneye deneye kendi kendinize eğitin. Gerekirse bu süre zarfında başka işlerde part-time çalışabilirsiniz. Eve gelince de eğitim videoları izler, programları öğrenirsiniz. İlla da başka meslek seçmeyeceğim ben diyorsanız tabii. O programları öğrenince de tecrübeli birisi olarak başvurmuş olursunuz aklınızdaki yere. Ama evden freelancer olacağım diyorsanız yine az önce söylediğim vergi engeline takılacaksınız. Ben olsam şimdiki aklımla asla bu mesleklere bulaşmam. İletişim fakültesini anlattım. Şimdi hızlıca diğer birkaç bölüme ve genel tercih tavsiyeme gelelim. Video uzun olduysa üzgünüm ama dört seneme mal olacağına yarım saat içine sığdırılmış bir videoya vakit ayırırım zihniyetinde olurdum ben olsaydım. E keşke bana da birileri çıkıp zamanında şu videoyu yapsaydı. dört sene okul üstüne altı sene işsizlik on seneme mal olmasaydı. Seçilmeyecek bölüm beş, uluslararası ilişkiler. Seçilmeyecek bölüm altı, işletme. Bu bölümlerde tıpkı halkla ilişkiler gibi en çok okunmuş olan meslekler ve seçilme sebebi de dümdüz halkla ilişkilerle aynı. Kafadaki düşünce aynen şu. Lisede güzel kızlar hep eşit ağırlıkta olurdu. Eşit ağırlıkçı Türkçe matematik kızlarının yazdığı bölümlerde de kesin aynı güzel kızlar vardır. O zaman sırf ortam olsun diye bu bölümleri seçelim. Bu zihniyet ile yığılma oldu. O dönemdekilerin bile büyük çoğunluğu mezun olunca açıkta kaldı. Artık yeni okuyacaklara bu mesleklerden beklediğiniz gelecek çıkmaz. Şimdi tercih sırasında genel olarak tavsiyemi söyleyeyim. Bir kere kesinlikle tercihinize özel üniversite yazmayın. Türkiye'de özel üniversite yok, onun adı vakıf üniversitesi falan diye kıvırmaya çalışırlar. Dümdüz özel üniversite bunlar. Tercih dönemi geldiğinde televizyona reklam veren metrobüslerin dışını boydan boya kaplama yaptıran bir zihniyet eğitim kurumu mu olur sizce? Benim okuduğum üniversitede her sene başarımız doluluk oranımız diye reklam yapıp utanmadan bunu söyleyebiliyordu. Ben de dayanamayıp altına yazmıştım. Tek övünç kaynağı doluluk oranı diye övünebilecek bir yer bir eğitim kurumu değil, bir otelin yapacağı bir harekettir. Bu tavrınızda da net olarak öğrencileri bir eğitim meraklısı olarak değil, Bir müşteri olarak gördüğünüzün açık itirafıdır demiştim. Yorumu ne sildiler ne de cevap verebildiler. Bunlar dümdüz ticarethanedir. İşletme olarak görüyorlar. E bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama bizim için esas tehlikeli olan kısmı özel üniversiteler hiç altyapısı olmadığı halde bu bölümleri kontenjan doldurmak için açıyorlar. Bir üniversite düşünün ki hem doktor yetiştiriyor, hem mühendis, hem avukat, hem radyocu. Nispeten daha köklü olan çoğu devlet üniversitesi bile bu kadar farklı mesleklerde profesyonelleştiklerini iddia etmiyorlar. Bu yüzden teknik üniversitelerde tıp, sağlık gibi bölümler yok. Adı üstünde teknik. Mühendis yetiştirecekse tıptan anlamam ben diyebiliyor. Onlarda bile bu özgüven yok. Özel üniversiteler hepsinden eğitim verebilecek kadar hadsizler. Eğer başarı puanınız sadece özel üniversiteye tutuyorsa kesinlikle tercih yapmayın. iki bin yirmi dört yılı hem özel üniversite tercihi yapmak için hem de düşük puanlı farklı illerdeki bölgesel yerel devlet üniversite ve bölümleri tercih yapmak için fazlasıyla geç. Yıllar önce o musluk tıkandı. Eğer çok yüksek bir başarı puanınız yoksa ben size kesinlikle üniversite tercihi yapmanızı bile tavsiye etmiyorum. E, Türkiye'nin en köklü ve en iyi sıralamalı üniversitelerine bile tercih yapılmalı mı sorusu sorulurken isimsiz üniversitelerin zaten yazılmaması lazım. Ben size hayal satmam, doğruları söylüyorum. Eğer en iyi üniversiteleri kazanacak bir puanınız yoksa anne babanıza söyleyin, size iş kursun. Sermayesini bulsun, buluştursun. Gerekirse bu videoyu izletin. Özel üniversiteye ya da farklı illerde yurtlara, kiralara vereceği paranın size bir geri dönüşü olmayacak. O sadece çöpe giden bir para. Hayatınız kurtulur. Yaşıtlarınız yirmi üç yaşında üniversiteden mezun olup sıfırdan hiçbir pratik bilgisi olmadan iş ararken siz beş senelik tecrübeli birisi olursunuz. Artık Ö S Y M kapısı aşındırmayı bırakın. Herkes garanti iş var diye üniversite mezunu oldu. Şimdi Ö S Y M ile bir yerlere yerleşmek işsizlik garantisi. Hiç vakit kaybetmeden ya bir işe girip erkenden tecrübe kazanıp terfi alıp maaşlı çalışın. Bu süre zarfında da ailenizle kalıp sermaye biriktirirsiniz. Ya da anne babanıza söyleyin, yapabiliyorsa size direkt iş kursun. En azından harcanan o paranın gerçekten bir karşılığı var. Gerekirse kendi mesleklerini öğretsinler size. E yine de ben her şeyi göze alıyorum, kesinlikle üniversite okumak istiyorum diyorsanız o tercihi yazmadan önce en önemli faktör olan şu faktörü göz önünde bulundurun. Türkiye'den gitme planı yaparak bölüm tercihi yapacak olanlar dinlesin bunu özellikle. Hayalperest olmayın. Ayağınız yere sağlam bassın. Çok az kişi yurt dışından davet alıp diplomasının akreditesini sağlayıp orada yaşayabiliyor. Eğer üniversiteyi burada okuyayım zaten yurt dışında yaşayacağım gibi hayalleriniz varsa en kötü senaryo olan gidemediğiniz senaryoyu düşünün. Eğer yurt dışına gidemesem de zevkle yirmi beş sene Türkiye'den bu meslekteki şartlar ile emekli olabilecek kadar bu sektörde sabırla çalışıp prim günlerimi doldurabilirim diye düşünüyorsanız o bölümü yazın. Çünkü çok azınız yurt dışına kapak atabilecek. E, puanımın tuttuğu kötü bir bölüm yazarım. Üniversitedeyken dişimi sıkıp çok çalışıp yatay geçiş yaparım. Bölümümü değiştiririm.
Dikey geçiş yaparım, dört yıllığa tamamlarım. Erasmus yaparım, gitmişken işimi orada ayarlar kalırım. Erasmus'tan dönüp üniversiteyi tamamlamakla bile uğraşmam diye düşünüp de gerçekten söylediklerini yapabilenler yüzde bir iki. Teyit etmek için abilerinize, ablalarınıza sorun. Üniversitede okurken kaç kişilik sınıfta kaçı o sınıfa yatay geçişte farklı bir üniversiteden veya bölümden gelmiş, Erasmus'u kazanabilmiş, kazananlar işini ayarlayıp orada kalmış. Bunları yapanlar gerçekten yüzde bir iki. Türkiye'deyseniz yerleşeceğiniz üniversite ve bölüm büyük oranda sizin kaderiniz gibi bir şey. Kalkıp da ne alakası var, kaç kişi mezun olduğu işi yapıyor ki, kaderin olmak zorunda değil diye düşünmeyin. Onların hepsi kendi mesleğinde tutunamayanlar zaten. İlla onlara örnek göstereceksiniz. Onlara bakıp kendinizin başaramamış halini görün. Onu örnek alın kendinize. Eğer onlar gibi kendi alanımda çalışmak zorunda değilim diye düşünüyorsanız zaten ilk etapta dört senenizi niye kaybedesiniz? Yeri gelmişken bir bonus meslek daha söyleyeyim. Türkiye'de fizyoterapistlerin çalışma şartları inanılmaz kötü ve yoğun. Aklınızda bulunsun. Fizyoterapi ve rehabilitasyon kesinlikle yazılmaz. Yorumlarda bana teker teker meslek sormanıza da gerek yok. Kendi zevklerinizi en iyi siz bilirsiniz. yirmi beş sene boyunca Türkiye'de zevkle yapabileceğiniz bir meslek mi diye kendinize sorun. Benim size geleceğin meslekleri şudur, önü açıktır demem doğru olmaz. Garanti meslek yok. Türkiye'de garanti diye bir şey yok. Sizin sevdiğiniz meslek diye bir şey var. E sonuç olarak mezun olunca garanti olarak işsiz kalmak istemiyorsanız söylediğim bölümleri ve bahsettiğim türdeki üniversiteleri tercihinize yazmamanızı tavsiye ederim. Ben kimim peki? Tavsiye verecek kadar bir şahsiyet kazanıyorum. Ben damdan düşenim. Sizin halinizi okullardaki rehber öğretmenlerinizden muhtemelen daha iyi anlarım diye düşündüm. Ben farklı bir bakış açısıyım. Abilerinizden, ablalarınızdan alacağınız tavsiyelerin yanına bunu da yakıştırmanızın bir zararı olmaz diye düşündüm. Ben
Ben Optimus Prime.
Ben işsiz bir üniversite mezunuyum. Söz dinlemezsen ben senin gelecekteki halini.